Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere sadece bir yufka ve iki tane yumurtayla nefis bir kahvaltılık tarifim var. Kahvaltılık diyorum ama günün her saati rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bir tane yufkayı tezgahımın üzerine serdikten sonra hemen yufkanın üzerine iki tane yumurta kırıyorum. Biraz tuz serpiştiriyorum. Bu aşamada dilerseniz baharat da kullanabilirsiniz. Hemen bir fırça yardımıyla yumurtalarımı yufkanın her tarafına sürüyorum. Özellikle serpme börek yapanlar e, bu şekilde yumurtalı böreği çok sık yaparlar ama onlar el açması yufka kullanıyorlar. Yani evde kendimizin açtığı, ama bu şekilde çok daha pratik oluyor. Günlük taze yufkayla evde sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın böyle her tarafına eşit bir şekilde yumurtamı sürüyorum. Şimdi bir gözleme katlar gibi hemen yufkamı katlıyorum. Evet, işte hazırladım bile. Şimdi hemen pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavamın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Eriyen yağın üzerine hazırlamış olduğum yumurtalı gözlememi seriyorum. Orta ateşte kapağını kapatmadan tavamın bu şekilde ara ara çevirerek yumurtalı gözlememi pişireceğim. İçerisinde yumurta olduğu için hemen şöyle puf puf kabarmaya başlayacak zaten. Yapınca sizler de göreceksiniz inşallah. Hemen şöyle kontrol ediyorum altını ve ters çeviriyorum. Diğer tarafını da pişirdikten sonra sunum aşamasında sizlere iç yapısını da göstereceğim.
Evet, şöyle hemen bir kesme tahtasının üzerine alıyorum. Şu an oldukça sıcak, sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Dilediğiniz şekilde dilimlere ayırabilirsiniz. İsterseniz lokmalık, isterseniz benim gibi bu şekilde dilimlere ayırabilirsiniz. Şöyle hemen iç yapısını da sizlerle yakından paylaşmak istiyorum. Çok da hafif oluyor. Evinizde sadece bir yufka ve iki tane yumurtanız varsa hemen kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Bakın böyle. Mucit Anne kanalında yine çok pratik bir tarifin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları paylaş butonundan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.